Merhabalar sevgili akrepler. Bu videomda 2024 yılında sizleri nelerin beklediğinden bahsediyor olacağım. Bu videoyu yükselen akrepler, güneş akrepler ve aynı zamanda progres haritasında güneş burcu akrep olanlar dinleyebilirler. 2024 yılında şanslı olduğunuz etkileriniz devam etmekte. Önce Jüpiter'den başlamak istiyorum size. Jüpiter Boğa burcunda transit ediyor ve sizin ikili ilişkiler alanınızdan geçiyor. Nasıl bir katkı sağladığına şöyle bir göz atalım. Mayıs 2023'te Jüpiter Boğa'ya girdi. Mayıs 2024'e kadar devam edecek. Tam sizin karşıt burcunuzda, köşe evinizde olduğu için ikili ilişkilerden desteklenme, şans, ilerleme, bolluk, bereket yakalamış olabilirsiniz. Bazı kişilerde evlilikle alakalı gündemler olabilir, evlenme olabilir veya ortak çalışmalardan destekler anlamına gelen süreçleriniz var. Diğer taraftan uzun süredir tıkandığınız son yıllarda çok zorlanmalar yaşadınız aslında. Bu zorlanmaların biraz daha fırsatlarını görmeye başlayacağınız bir dönem olacaktır. 26 Mayıs 2024'ten sonra 10 Haziran 2025'e kadar Jüpiter İkizler Burcu'nda transit ediyor olacak. Bu sizin 8. evinizden transit edecek. 8. ev parayla alakalı bir alandır ama başkasının parasıyla alakalı bir alandır. Eşin, ortaklı çalışmaların, işte banka, krediler veya miraslar, burayla alakalı, paralarla alakalı, yani çalışarak kazanılan değil, başkasından aldığım gelirlerle alakalı şans ve fırsat yakalayacağınız durumlarınız var. Biraz daha yatırımlar yapabilirsiniz. Uzun süredir beklediğiniz paralarınız varsa bunlarla ilgili gelirleriniz olabilir. Tabii ki yaş grubunuza göre, yine hangi hayat planında yaşadığınıza göre bu durumlar değişebilir. Beklediğiniz bir para varsa bunu yılın ikinci yarısında tahsil edebilirsiniz, alabilirsiniz. Şimdi tutulmalar sürecine geçiş yapalım. Tutulmalar da sizin için oldukça önemli. Sağlık alanınızdan geçen bir ay düğümleri var. Güney düğüm terazi, kuzey düğüm koçta 6-12 aksında. Şimdi burası genel olarak baktığımızda sağlık alanı. Sağlık alanıyla alakalı olarak gündemleriniz olabilir. Bedenize ekstra iyi bakmanız fayda sağlayacaktır. Sağlığınızı revize edin. İhmal ettiğiniz konularla ilgilenin. Diyet yapabilirsiniz, detoks yapabilirsiniz, check-up'lar yaptırabilirsiniz. Sağlığınıza ekstra özen gösterin ama sadece sizin sağlığınız değil, aile sağlığıyla da çevrenizdekilerin sağlığıyla da ilgilenebilirsiniz. Burası aynı zamanda sadece sağlık anlamına gelmiyor tabii ki. Aynı zamanda günlük rutinleriniz, işleriniz, hizmet ettiğiniz alanlar, hizmet etmeyi öğreneceksiniz. Zaten çalışıyorsunuz ve zaten hizmet ediyorsunuz aslına baktığımızda ama ihmal ettiğiniz, geri plana kaçtığınız gündemler varsa artık daha ön plana çıkma durumunda olabilirsiniz. Yani geri plana gitmek sizin için doğru bir seçenek olmayacaktır. Güney düğüm terazi 12. evinizde.
Daha çok hizmet etmek noktasında ön planda olmak sizin için daha sağlıklı olacaktır. İşlerinize odaklanın. Yani sistemi doğru çalıştırdığımızda sistem bize hizmet eder. Bunu unutmamak lazım. Biraz daha ön planda hizmet ederek ilerlemek çok daha iyi olacaktır. Takıntılardan uzak kalmak gerekiyor. Olayların negatif yönüne odaklanmak yerine biraz daha pozitif yönüne odaklanabilmek, işbirliğine açık olmak sizin için çok daha fayda sağlayacaktır. Sokak hayvanları, evcil hayvanlar, hasta insanlar, bunlarla ilgilenmeleriniz sizler için çok dönüştürücü olacaktır aynı zamanda. Diğer taraftan baktığımızda yurt dışı ile alakalı çalışmalarınız varsa biraz daha yakınınızda olan kişilerle çalışmalar da yapabilirsiniz. Yurt dışı ile alakalı değil veya şehir dışı ile alakalı değil de biraz daha yakınınızdaki kişilerle ilgili çalışmalar da gündeme gelebilir. Tutulmalar Mart-Nisan ayında ve Eylül-Ekim tarihinde biraz dalgalanma yaratabilir. Özellikle 25 Mart'taki ay tutulması, işte 2 Ekim'deki güneş tutulması sizleri sağlıkla alakalı o civardaki günlerde biraz daha endişelendirebilir. Şöyle bir durum aslında, 2023'te de bu tutulmalar yaşandı. 2023'te de bunlara benzer gündemler oldu. Ne yaşadınız ona dönün bakın. Yani haritanızdakini daha iyi anlamak için. İşte 2023'ün Nisan aylarında, Ekim aylarında ne gibi gündemleriniz oldu? Onlara benzer gündemler şeklinde de diyebilirim. Gizli saklı bir ilişkiniz varsa bu problem çıkartabilir. Gizli ilişkiler ifşa olabilir, arkanızdan dönen konuşmalar yine açığa çıkabilir. Yani birçok gündemler bununla alakalı karşınıza gelebilir. Buranın bilinçli kullanımı, doğru hizmet etmek aslında onu söyleyebilirim. Diğer taraftan Satürn transit önemli. Satürn transiti size güzel bir açı yapıyor. Bu çok önemli. Yani Satürn Balık burcuna transit ediyor ve sizin 5. evinizden transit ediyor. Size üçgen açı yapıyor. Satürn Balık, aşk, ilişkiler, çocuk alanınızı revize etmek istiyor ama burayla ilgili bir şeyler gecikebilir, engellenebilir, yavaşlayabilir. Sorunlu bir ilişkideyseniz burası açısından bir uzaklaşmalar olabilir. Diğer taraftan çocuk konularıyla alakalı uzun yıllardır kafanızı karıştıran konular varsa Neptün çünkü buradan transit ediyor. Satürn'e bir bilinçli yaklaşmak gündeme gelebilir. Çocuk sağlığı veya aşk, işte flörtünüzle alakalı sağlık konularıyla ilgileniyorsanız Satürn diyor ki daha bilinçli davran, daha net yaklaş, sorumluluk bilinciyle yaklaş, kafa karışıklığı şeklinde değil. Uzun yıllardır sana söylenilen konular bu dönem yön değiştirebilir. Daha gerçekçi bir bakış açısıyla ilgilenebilirsin. Veya işte bekar olanlar kendinden yaşça büyük kişilerle ilişki yaşayabilir. Hani bu anlamda Satürn biraz daha olgun kişileri de hayatınıza dahil edebilir. Sahne, yaratıcılıkla alakalı konularda Yeniden toparlanma süreci olabilir. Ön planda olmak bazı durumlarda korku yaratabilir ama görev bilinciyle yaklaşırsanız, iş bilinciyle yaklaşırsanız ön planda işler de yine gündeme gelebilir. Şimdi sizin için Plüto transiti yine çok önemli. Plüto Kova burcuna geçiş yapıyor. 21 Ocak tarihinde Plüto Kova burcuna geçiş yapıyor ve uzun yıllar bu alanda kalacak. 4. evinizden Plüto geçiyor. Şimdi buranın eksi artı birçok yorumu olacak. Uzun yıllar bu alanda kaldığı için. Önceden video çektim bununla alakalı olarak. Sonra tekrar Ocak ayında da sizlere bilgi aktaracağım. Hayatın kökleri, 4. ev aslında evimiz, ailemiz, yuvamız. Burayla alakalı bir takım gündemler hayatlarınıza dahil olacaktır. Şimdi aileyle alakalı korku, kaygı, endişeler açığa çıkabilir. Uzun yıllar olacağı için onların sağlık sorunlarıyla sonraki yıllarda ilgilenebilirsiniz. Bazı kişiler evlenebilir ve ev sorumluluğu alabilir. Yani aslında Plüto sizler için hayatın kökleriyle alakalı yoğun değişim dönüşümler getirecek. Bununla alakalı olarak biraz daha aileyle alakalı fikirlerinizin değişmesine ihtiyaç var. Uzun yıllardır belki daha özgür yaklaştınız. Çünkü burası Kova'nın evi aynı zamanda sizin için. Daha özgür yaklaştınız. Belki aileyle ilgili çatışmalarınız oldu. Şimdi buraya daha bilinçli yaklaşma zamanı. Plüto çünkü sizleri köklendirmek istiyor. Aile hattında güçlendirmek istiyor. Aileye bakış açınızı güçlendirmek istiyor. Ama buna gelinceye kadar Plüto önce buraları bir karıştırabilir. Bununla alakalı olarak saklanan, gizlenen sırlar varsa bunlarla alakalı da bir takım konular, gündemler yine açığa çıkabilir. Bence ev almak, mal mülk edinmek, bunlarla için çaba harcayın. Buradan sizden Plüto bir çaba istiyor. Gayrimenkullerle alakalı bir takım çabalama enerjisine girebilirsiniz ve bunu yapılandırmakla ilgili doğru bir hedef belirleyip yapılandırmakla alakalı bir takım gündemler karşınıza gelebilir. Evet, 2024 yılında umuyorum ki hayatınızda keyif, güzellik sizlerle olur. Sevgiler.